Diye bir oyun. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Tower Craft diye bir oyun oynuyoruz. Böyle ev yapma. Arkadaşlar, ben 14. kattayım, birazcık oynadım. Buradaki arkadaşlar şeyleri açtım. Şuradan upgradeleyeyim. Para etmiyor.
Oha ne?
Arkadaşlar, şu anda 23 tane adamım, 12 elmam, 9 param ve 0 tane CD'm var. Onlar arkadaşlar yapa yapa geliyor. Mesela şundan şundan yapalım. Hızlıca arkadaşlar ben basıyorum böyle, o yüzden hızlı oluyor. Şimdi 3 tane adım kaldı. Evet, şimdi adamım 10 23 oldu. 23 oldu arkadaşlar. Şunları kaldıralım.
Arkadaşlar, bugün bir tane daha video gelecek. Ondan siz
Evet arkadaşlar, bugün bayağı video gelmesini umuyorum ben. Bayağı bir video gelecek. Taha'nın bir tane oynadığı oyun var arkadaş, ekle var. Onu ben yüklerim arkadaşlar.
Abi işte takım olup yarışır adamlar.
Evet.
Dört çiçeklerim bile olmuş arkadaşlar.
Aha arkadaşlar. Challenge çıktı. Bunu böyle basa basa yapıyorsunuz tablete. Ben tabletten çektiğim için basıyorum. Telefondan da öyle. Ama bilgisayarın mouse'u iki tane şeye tıklıyorsunuz. Evet, para aldım. 397K. Arkadaşlar şu anda şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle yapacağım. Ve upgradeleyeyim mi arkadaşlar yatak odasını? Bence upgradelemeyeyim ya. Aynen, biraz daha para biriksin. Aslında upgradeleyebilirim de. Dur bir upgradeleyeyim. Yeter. Bayağı upgradeledik. Aha arkadaşlar, ben bunu biliyorum. Burada bir tane böyle şekil yapıyorsunuz. O şekilden böyle bir de hani şey, aynen. İşte ben de bunu diyordum. 0'da 12 diyor. Böyle basa basa yani 12. videoyla bir şey oluyor herhalde. Ben onu yapmayacağım. Böyle üstünü sonra tekrar kapatıyoruz. Ve tekrar şeklimizle oda yapmaya devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar şurada görünüyor zaten. En baştaki olan neydi onun adı ya? Daha neydi bunun adı? Yok, yatak odasını yapıyoruz biz. Allah Allah.
Tarla.
Tarla. Tarla mı yatak odası mı yapıyorduk? Yatak odası yapıyormuşuz. Şimdi basa basa tarla yapıyoruz bu sefer.
Yok, yatak.
Hızlı hızlı bastım arkadaşlar. Bayağı, o yüzden bayağı hızlı geldi. Evet, bu sefer tarla oldu. Yo, yatak odası yapıyoruz. Bu da yatak odası olacak herhalde. Yok, bu sefer tarla. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu sefer tarla oluyor. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, şuradaki bir şey var arkadaşlar. O şeyle bakın insanlarımız. Bakın 51 tane insan, 19 tane elma, 18 tane para ve 0 tane CD. 1 milyon olmuş bu arada arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şuradaki görevimizi yaptık. Alalım. Yatağı upgrade diyelim mi? Sonra da upgradeleriz. 24. Yataktayım. Ay yatakta diyorum. 24. Kattayım. Yine bir şey yapacağız oraya. Arkadaşlar bakın buradaki yapma şeyleri bitince evet hızlı basıyorsunuz ama kendi kafasına göre yapıyor. <clears throat> Şu an mesela ne yaptı? Tarla. Ben de aha challenge. Arkadaşlar bütün parmaklarımla bastığım için hızlı geldi. Bütün parmaklarımla bastım ben. İki elimle de bütün parmaklarımla bastım. Aa, sandıklardan para çıkıyormuş ya.
Ama parlayanlardan arkadaşlar tek.
<clears throat>
Onlara dikkat edin.
Ben hiç bilmiyordum. Aa, helikopter şeyi ama bonusmuş. Yani bu internette şunları bir tak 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 tak. Heh. Şimdi güçlendirelim. Param bitene kadar güçlendireceğim. Ama bitmiş. 293K istiyor arkadaşlar. Bakın bayağı ofisi 7 level yapmışım. Bayağı güçlendirdim yatakları.
<clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi buraya da tarla yapıyoruz. Ve 29 31. kata geçelim bir.
Konuşma.
Arkadaşlar 31. kata geçtiğimizde, evet bir dakika şimdi. Şu an free şunları alalım. Heh. Arkadaşlar 31. kata geçtiğimizde görüşürüz. Arkadaşlar yine görmeden bir kat atlamışım. Yine 32. katı geçmişim. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.